Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerim, bizleri sorarsanız şükür elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar ben bu akşam ablama geldim. Ablamın şöyle bostanda açılış yapayım dedim. Tabii ki ablam kendisi yurt dışında, Almanya'da duruyor, yaşıyor ama işte şöyle bir tatile geldiler. üç dört haftalığına. Hem dedim Bartın'ı şöyle bostanı göstereyim dedim arkadaşlar. Böyle değerli takipçilerim. Tabii ki ablam kendisi kendi bostanı ama bahçesini, evini, etrafı yani kiracısı yapıyor. Kiracısının yaptığı yerleri göstereceğim sizlere. Nasip olursa arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar. Buralarda e, Bartın'a yağmur yağdığında böyle buralar su içinde. Bakınız dayak baklaları çok güzelmiş ama kurutmuş arkadaşlar su. Bakınız. Sanki hiç sulamamış gibi kurutmuş su. Yani şöyle üzüm bağı var. Abdullah çok yaramazlık yapıyorsun. Üzüm bağı şey oğlum. Hmm. Anam batıyor Abdullah.
Yeme.
Arkadaşlar inanır mısınız? Bakınız batıyor ha. Dur oğlum dur.
Çeşme.
Ana, anacığım bacakları zaten topal.
Burası Çetme Mahallesi mi?
Girme. Girme batıya. Armut da maşallah var Abdullah.
Ne?
Çok güzel.
Ne?
Armudu değizi.
Armut.
He, var bak.
Ben alayım mı?
Allah. Ay girmez oğlum daha bacaklar.
He.
Gel hadi gel.
Üzüm de olmamış.
<laughs> Üzüm ama şey olmuş oğlum ya.
Ha, ısırgan.
Sanki kararma yapıyor.
Turşu.
Sam vurmuş bak.
Bak bunlar.
He. Bu üzüm çok güzel oluyordu arkadaşlar. Bu beyaz üzüm. Ama
Bak.
bu sene pek güzel olmamış. Yaprak kara, şey kartalmış anne.
Bak ben olmamış.
Artık üzüm yaprağı olur mu ya?
Domates var.
Hı hı.
Domato.
Maşallah kızarmış arkadaşlar bakın. <laughs>
İçeri sera da var. Seraya gel, oradan görünmez.
Nerelerde nane? Hı? Naneleri de toplamamış abla.
Bu da petrol kuyusu.
Petrol kuyusu. Su kuyusu, su.
Hayır, petrol. Buradan petrol, buradan petrol çıkartıyorlar.
Su kuyusu paşam. Peş. <laughs> Şu üzüm sanki olur aktılar. Akşam anam sinekler ısırıyorlar. Sivrisinek çok.
Bunlar neden akmıyor? Aha. Burası. O çok çok batıyor.
Ne oldu? Batıyor mu? Sara da batıyor arkadaşlar.
Çık çık çık.
Su almış tam billah. Batıyorum ben, giremem.
Çık. Bak ver o zaman ver.
Tamam, biberleri var işte ablanın. Başka bir şey, pek bir şeysi yok ya. Salatalıkla zaten domatesler de şu halde arkadaşlar. Bakın domatesler de gitmiş kadıncağızın. Tüh.
Çok batıyor.
İçindeki su berbat yapmış. Servis ver arkadaşlar. Bartın.
Girme.
Bakın arkadaşlar salatalık. Of maşallah.
O ne?
<laughs> Kopartma kopartma oğlum.
O ne?
Olmaz olmaz. İzinsiz olmaz annem. Ne kadar da teyzeni olsa. Gel. Gel kadıncağız çalışıyor yapıyor. Oğlum burası ne kirli.
Kayıyor, kayıyor.
Kopartma. Abladan izin alın. Ondan sonra her şey anne. Evinin bahçesi böyle arkadaşlar. Hedirova ablamın. Ayaklarını öyle yapma.
Bilerekten yapıyorum.
Şıkratma.
O ne?
Ceviz, ceviz, ceviz.
Göğüs. Göğüs.
Arıtta ceviz. Ceviz ağacı.
Göğüs.
Maşallah bir iki tane var anne.
Hayır.
Fazla yok ama bir iki tane var dallarında.
Bak ısırgan hemen bacağı sür.
Yani buralarda fazla bir şey yapmamış arkadaşlar. Soğan dikmiş soğan.
Bak ısırgan.
Ama otun içinde kalmış soğanları. Otunu temizlememiş abla. Bakınız arkadaşlar biberlerime.
Gel.
Akşamleyin de sivrisinekler ısırıyorlar cırt cırt. Maşallah. kırk bin kere maşallah. Subhanallah. Bakınız arkadaşlar. Hı hı. Ama ot içinde. Oralarda bir şey yok Abdullah.
Ben çıkıyorum eve.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz.
Dur. Hadi. Bekliyorum evde.
Gitme gitme.
Diyorum seni bırakıyorum.
İşim var gel.
He?
Buraya gel.
Kim ya?
Gel dedim sana, işim var benim. Fasulyeler de bir iki dökülmeye başlamış ama burada bir iki tane onları geç yapmış herhalde.
Kuş bak.
Anneciğim.
Dur.
Dur açma lan.
Deneyeceğim.
Açma. Açma, borusu yok, borusu açma, oradan boru geliyor. Açma oğlum.
Abo.
Şu bir fotoğrafımı çek gel.
Ne?
Gel. Ay ısırgana daladılar lan.
Ha. Benim de bak.
Oğlum ne yaptın oğlum?
Alıyorlar. Alamayın.
Bu teyzemin arabası.
Ha, teyzenin arabası bu da.
Evet, bu da bizim araba işte. Fatma diyor bize. Hı mı?
Hadi git bakkala gidelim, hadi gel.
Gel.
Ben <laughs>
Pek.
Nerede bakkal? Hı?
Dümdüzlerde. Ha. Hı. Dikkat, araba geliyor. Gel. Abim balkonda bana kafa sallıyor değil mi? Anne dur dur kayda insanlar geçiyor. Dur dur sen.
Hı.
Sen çek misin içecek?
İçecek var anneciğim evde.
Bunlar içeceği alacağım ya. Enişteme. Çektik. Bir yere doğru çek anne. İnsanlar izin vermeyebilir. Dur dur. Dur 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 dur.
Burada ufak bir bakkal var arkadaşlar. Benim şimdi paşam bakkala girdi. Abdullah hadi paşam hadi. Abdullah. Hadi oğlum. Akşam ezanı okudu, okunuyor arkadaşlar. Şükürler olsun Allah'ımıza.
Burada da var bostan.
Hı?
Burada da var bostan.
Hmm. Dur anneciğim, dur. Gel.
İki tane yavru kedi, iki tane yavru köpek var bak burada. Çok tatlılar.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum ki gitmişlerdir. Anneleri vardı yanlarında, annesi de sevdiriyordu. Aynı İstanbul'daki ev gibi cami hemen yanımızda.
Aynen. Teyzenin camisi hemen yakın oğlum. Bir adım iki adımlık yer. La ilahe illallah Muhammed Resul.
Evet, bir sonraki Burger King yaparız. Ay.
Abe çöp bu. Aa. Aşağıdan toplayayım mı? Evet.
Oh. Bak.
Hı.
Nane işte oğlum o. <laughs>
Ah bu ne?
Nane nane al.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, ben direkt dalından kopartıyorum. Oo, güzel güzel.
Al. Yeter.
Şunu da alayım. Hı.
Yeter yeter ha.
Bu nane ağacı kimin? Hı. Burası şu anda Menekşe sitesindeyiz. Yani kısaca işlemi. Şey demeyin. Bakın. Üzümler. Ha, bak burada bir ay sonra falan ulaşırız. Öyle.
Hı?